Pisti gördüm.
Üçüncü sıradayız.
Sonra sağdan çıkış yapacağız. 500 check. Nasıl sallıyor bak. Autopilot off. I have control.
100 above.
100 above. Check. Oğlum inişteyim bak, görüyor musun?
200.
Check.
Minimum.
Continue. Gayet güzel. Devam. Kasmazsan süper bir iniş olacak.
50, 40, 30, 20, retard, retard, 5.
Evet, tatlı bir inişimizi gerçekleştirdik. Spoilers, decel, reverse, green.